Hocam merhaba.
Merhabalar Recep Bey.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Hocam iyiyiz. İkinci videomuzdayız. Bugün biz ne konuşuyorduk hocam?
Bugün peygamberlerin görevlerini işleyeceğiz.
Evet.
Vahyi ele alacağız. Peygamberlerin muhatap olduğu ve onlara bu sıfatı kazandıran en önemli şey vahiy nedir onu anlatacağız.
Evet hocam.
4 ilahi kitabı anlatacağız ve bitireceğiz videomuzu.
Çok güzel. O zaman sizdeyiz hocam.
Peygamberlerin görevleri.
Nedir hocam bu görevli?
Peygamberlerin ilk görevi Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara ulaştırmak haliyle.
Evet hocam.
Temel görevleri bu. Ey Resul, Rabbinden sana indirileni tebliğ et ayetinde olduğu gibi peygamberlerin en temel görevi tebliğ görevidir. Ki özellikleri, evet, özellikleri arasında sıralamıştık tebliği.
Ki bir önceki videoda konuştuk hocam.
Peygamberlerin özellikleri arasında sıralamıştık. Bir diğer görevleri insanları uyarmak ve insanlara müjde vermek. Uyarmak yaptıkları yanlışları. Bu yanlışları yaparlarsa karşılaşacakları sonuçları insanlara hatırlatmak. Ki müjde olarak da bu uyarıları yerine getirdiklerinde hem dünyada kavuşacakları huzuru hem de ahiret yurdunda, yani dünyadan sonraki hayatta sonsuza kadar elde edecekleri mutluluğu ve mükafatı müjdeliyor.
Müjde olarak ne veriyor hocam? Çok güzel.
Müjdeledikleri bunlar. Peygamberlerin bir diğer görevi ne? İnsanlara tevhid inancını anlatmak.
O tevhid inancını anlat.
Tevhid ne demek?
Ne demek hocam?
Tevhid Allah'ın birliği inancı demek. Allah'ın varlığı ve en önemlisi de birliği inancı demek ki din söz konusuysa ve özelde İslam dini söz konusuysa en temel inanç Allah'ın birliğidir. Şimdi tevhidin zıttı ne? Şirk.
Şirk.
Allah'a ortak koşmak. Şimdi özellikle mesela Peygamberimizin muhatap olduğu toplum için söylüyorum. Putperest bu insanlar. Allah'a inanıyor musun diye sor bu insanlara. İnanmıyorum demiyorlar. Allah'a inanıyorlar.
Ama helvadan.
Helvadan değil. Allah'a inanıyorlar ama yanına ortak tanrılar koymuşlar. İşte dört büyük tanrı koymuşlar. Lat, Menat, Hubel ve Uzza ismini vermişler. Ki onların da hikayeleri çok enteresan. Başka bir videoda başka bir vesileyle anlatırız inşallah. Bir de küçük tanrılar var. Yani bu dört büyük tanrıya yetmiyormuş. Küçük tanrılar var. Yani tanrıcıklar diyebiliriz. Onlar da kabilelerin kendi tanrıları. Yani düşünün öyle bir tanrı şey yapmışlar ki her güne bir tanrı var.
Her yer Tanrı hocam.
Her güne bir tanrı var. 365'ten fazla tanrıları var. Kabilelerdeki o kutsallaştırdıkları totemleri motemleri de eklersek iş iyice karışıyor. Yani İslam dininin aslında en büyük günah saydığı inanç bu. Şirk. Allah'a ortak koşmak. Yani peygamberlerin temel görevlerinden bir tanesi tevhid inancını anlatmak, yaymak, insanları bu konuda ikna etmek.
Evet hocam.
Kısaca uzatmadan söyleyecek olursak. Tevhid ve şirki anlattık zaten biraz önce. Bir başka görevleri de insanları Allah'a kulluk etmeye çağırmak. Şimdi kulluk deyince bugünkü tam değil.
İbadet gibi mi hocam?
Bugünkü şeyle, anlayışla çok böyle alerjik bir kelime gibi geliyor kulluk, değil mi?
Evet hocam.
Aslında Fatiha suresinin anlamıyla ne demek istediğimi anlatayım.
Nedir hocam anlamı?
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz.
Aslında güzel hocam.
Bak aslında bir şahsiyet kazandırıyor insana bu, değil mi?
Kesinlikle.
Kimsenin önünde eğilmiyorsun. Sadece kimin?
Bir insanın önünde eğilmem diyor.
Evet, sadece kimin önünde eğiliyorsun?
Allah.
Allah'ın önünde eğiliyorsun. Kulluk bu aslında. Yani Allah'ın emirlerine ve yasaklarına uymak, onun isteklerini yerine getirmek. Kulluk bu.
Evet.
Yoksa kölelik anlamında değil ki yani insana köle olmaktansa Allah'a kul olmak milyon kat, milyar kat, trilyon kat daha önemli ve değerli bir şey.
Kesinlikle hocam.
Yani o kulluk kelimesinin altını bu şekilde çizmiş olalım. Ki önceki peygamberlere bakıyoruz. Önceki peygamberler bu konuda son derece hassas. Yani insanlara şunu yapın deyip de kendileri ben peygamberim yapmasam da olur demiyorlar.
Bambaşka bir şey yapıyorum demiyorlar, evet.
Ya da bambaşka bir şey yapayım demiyorlar sizin söylediğiniz gibi. Neyi söyledilerse, neyi emrettilerse, neyi aktardılarsa hayatlarına birebir katıyorlar. Hatta peygamberimiz daha fazlasını da yapıyor. Mesela o her gece teheccüd namazı kılarmış yani. Teheccüd namazı uzunca bir namaz. Hani bizim kıldığımız o 5 vakit namaz gibi değil.
Değil.
Yani demem şu ki peygamberler aynı zamanda insanlara ibadetleri, bu ibadetlerin nasıl yapılacağını anlatan insanlar. Yani görevlerinden bir tanesi de, peygamberlerin görevlerinden bir tanesi de bu. Kısaca peygamberlerin görevlerini bu maddeler halinde sıralamış olduk.
Evet hocam.
Şimdi peygamberler insanlar için en güzel örnektir konu başlığımıza geçelim.
Olur hocam.
Hangi noktalarda örnektir, hangi yönlerden örnektir onlara bir bakalım. Çeşitli peygamberlerle ilgili çeşitli örnekler veriliyor Kur'an-ı Kerim'de. Mesela kitapta İdris'i Dağın diyor bir ayette. Hangi ayet? Meryem suresi 56. ayet. O pek doğru bir insan, bir peygamberdi diyor. Bakın doğruluk yönü ön plana çıkıyor.
Yine vurgulanmış.
Yine Meryem suresi 51. ayet Hazreti Musa'yı da an, kitapta Musa'yı da an gerçekten o ihlas sahibiydi. Yani Allah'a bağlılığı, samimiyeti, samimiyetle ibadet etmesiyle ön plana çıkmış bir peygamber. Yine Hazreti Yusuf'a bakıyoruz. Hazreti Yusuf hangi özelliğiyle anılıyor ki hikayesini 8. sınıf videolarından birinde anlatmış.
Anlatmıştık hocam.
Hazreti Yusuf iffet sahibi. Hayatında karşılaştığı zorlukların bir tanesine karşılaşsak isyan bayrağını açarız. Yani kardeşleri kuyuya atıyorlar, kuyudan çıkarılıyor, köle olarak Mısır'a satılıyor. Köle olarak satıldığı vezirin karısı göz koyuyor Hazreti Yusuf'a, amacına ulaşamayınca iftira atıyor, hapse düşüyor. Şimdi bu yönleriyle baktığımızda Hazreti Yusuf için hangi sıfat kullanılıyor, hangi sıfatlar kullanılıyor? İffet sahibi, namuslu, doğru, dürüst, sabırlı.
Sabırlı.
Çeşitli ayetlerde Hazreti Yusuf için bu sıfatlar kullanılıyor. Mesela Hazreti Eyüp, sabır deyince aslında asıl akla gelen peygamber Hazreti Eyüp'tür. Hazreti Eyüp şöyle çok kısa anlatayım mı hikayesini?
Neden hocam? Evet hocam.
Hazreti Eyüp çok böyle hali vakti yerinde, mutlu, ailesiyle mutlu, mesut hayat yaşayan bir insan peygamber de. Yani şöyle söyleyeyim, çok kısaltarak anlatıyorum. İnsanlar diyorlar ki yani ne güzel işte her şey tıkırında tabiri caizse. Ya ben de keyfin yerinde, ben de yaparım diyor.
Keyifleri yerinde.
Ama Hazreti Eyüp'e öyle bir bela geliyor ki malını kaybediyor, mülkünü kaybediyor, çoluğunu çocuğunu kaybediyor. En son bir tek eşi yaklaşabiliyor yanına, sebebi de şu, bir cilt hastalığına yakalanıyor. Kimse kokudan yanına sokulamıyor. Hazreti Eyüp'ün orada yaptığı duayı söyleyeyim mi size o haldeyken?
Ne yapıyor hocam?
Allah'ım bu hastalığı dilime bulaştırma ki adını anmaktan alıkoyma beni. Bak o çilenin, ızdırabın içinde düşündüğü şeye bakın Düşündüğü şeye bakın Hazreti Eyüp'ün.
Ha, ne güzelmiş.
Bu yönüyle mesela sabır yönüyle öne çıkar. Türkçe'ye deyim olarak da geçmiştir. Peygamber sabrı deriz de mesela Eyüp sabrı şeklinde de kullanırız.
Evet. D kullanılır hocam, evet.
Değil mi?
Demek ki bu yüzdenmiş.
Bu yüzden bu hikayeye dayanır. Yine mesela Hazreti İbrahim, İshak, Hazreti Yakup'la ilgili çeşitli özelliklerini ön plana çıkarıyor Kur'an-ı Kerim. Mesela Hazreti Yakup için, İbrahim ve İshak için ahiret yurdunu düşünerek yaşama diyor Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde. Yani bu dünyanın sonlu bir hayat olduğunu, her şeyin bu dünyada kalmayacağını, bu dünyada yaptıklarının karşılığını alacağın, bir gün alacağın bilinciyle yaşayan insanlar olarak mesela bu taraflarıyla ön plana çıkarıyor peygamberler. Hazreti Eyüp'ü söyledik, Hazreti Yusuf'u söyledik. Hazreti İbrahim mesela. Düşünün, keyfiniz yerinde. Yani ses çıkarmasanız da olur değil mi?
Evet.
Mesela şunu diyebilirsin ya, ben Allah'a inanıyorum, bunlar inanmıyorlar. Bir de saçma sapan şeylere de inanıyorlar. Öyle yapmıyor Hazreti İbrahim. Yani işin sonunda meraklısı açsın, hikayesine baksın, okusun, dinlesin, izlesin bir yerlerden.
Ne yapıyor hocam?
En son dönemin kralı Nemrut ateşe atıyor Hazreti İbrahim. Yani o mücadelesinden sonra.
Ki hocam bu Balıklı Göl hikayesi bununla ilgili biraz da.
O halk arasından hikaye.
Halk arasında anlatılan hikaye öyle, evet, tamam.
Ya Kur'an aktarılan bir şey yok.
Aktarılan bir şey yok.
Hani derler ki Hazreti İbrahim ateşe atıldığında işte bugünkü Balıklı Göl'ün olduğu yerdeki havuz ve içindeki balıklar için anlatırlar bunu. Ateşe atıldığında ateş suya dönüştü, balıklar, odunlar balığa dönüştü. İşte orası Balıklı Göl'dür derler.
Evet derler.
Kur'an-ı Kerim'de buna benzer bir betimleme var. Yani ateşin onu yakmadığı ile ilgili. O işin hani
Halk arasındaki sahiplenişi hocam
evet sahipleniş kısmı çok güzel ifade ettiniz. Hazreti İbrahim de bu şekilde anlatılır. İşte o mücadeleci kimliğiyle. Yani düşünün hiçbir şeyden çekinmiyor. Babasını bile karşısına alıyor. Yani babası o dönemde putları yapan, hayatını onunla kazanan bir insan. Ona rağmen hani babam zarar görür, işte alışverişi bozulur, ticareti bozulur diye düşünmüyor.
diye düşünmüyor.
Yani kısacası her peygambere verilmiş bir özellik var. Niye anlatıyoruz bunu? Biz insanlar işte bu anlatılan, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan, hadislerde ki daha geniş anlatılan hikayeleri de var bu peygamberlerin. Bu yönleriyle örnek alabiliriz peygamberleri. Peki bizim peygamberimiz için ön plana çıkarılan özellikler ne?
Hangisidir hocam?
Birincisi Kur'an-ı Kerim'deki ifadesiyle, yani ayetteki ifadesiyle söyleyeyim. Ve sen elbette yüce bir ahlak üzeresin.
Ahlakı hocam.
Ahlakı. Yine peygamberimizin bir sözüyle, bunu tamamlayan bir sözüyle ya da buna katkı sağlayan bir sözüyle ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim diyor.
Güzel ahlak.
Evet, güzel ahlak sahibi, hilim sahibi, yani yumuşak başlı, alçak gönüllü, yani mütevazı, kibirli bir insan değil. Ben de sizin gibi bir insanım diyen bir insan sık sık, ki Allah'ın vahyiyle muhatap olmuş bir insan için bunu sık sık hatırlatmak gerekmeyebilirdi de, yani ben peygamberim deyip işin içinden çıkabilirdi.
Çıkabilirdi.
İşte bütün bu özellikleri, adaleti, dürüstlüğü, güvenilirliğiyle Üsve-i Hasene sıfatını almış Kur'an-ı Kerim'de.
Güvenilirliği.
Üsve-i Hasene en güzel örnek demek.
Nedir hocam o?
Yani peygamber yine bu yönüyle de bütün peygamberler arasından sıyrılıp en başa konulmuş Hazreti Muhammed. Üsve-i Hasene. Tekrar edelim, en güzel örnek demek. Peki peygamberleri örnek almak için biz ne yapabiliriz? Yani biz insan olarak ne yapabiliriz? Bir kere sabırlı olacaksın. Yani sabırlı bir insan olmayı gerektiriyor. Ahlaklı bir insan olmayı gerektiriyor. Hoşgörülü bir insan olmayı gerektiriyor. Ve son belki de en önemlisi de Adil bir insan olmak gerekiyor.
Adil, adaletli.
Evet, adaletli bir insan olmak gerekiyor. En önemlisi de kendine adil olacaksın. Yani kendini de zaman zaman böyle bir muhasebe edeceksin, düşüneceksin ve bunu yaparken kendine de adil davranacaksın.
Aslında öz eleştiri dediğimiz şeyi de yapacaksın hocam.
Evet. Çok güzel. Evet. Eğer Allah'ı seviyorsanız demiş Peygamberimiz, bana uyunuz. Şimdi bunu niye söyledim bir hadisinde? Şimdi bizim dinimizde şöyle bir şey var. Peygamberin yaptıklarını o yaptığı için yapmak. Peygamberimizin kaçındığını o kaçındığı için kaçınmak, kaçındıklarından o kaçındığı için kaçınmak sünnettir. Bunu yapmak da sevap kazandırır. Yani Peygamberimiz mesela demiş ki ümmetime ağır gelmeyeceğini bilseydim günde 5 kere dişlerini fırçalamalarını emrederdim. Misvak şeklinde ifade ediyor onu. Şimdi bunu yapmak zorunda mıyız?
Değiliz ama yaparsak sünnet.
Değiliz ama yaparsak, yani ağız temizliğimize dikkat edersek, anlaşılacak şekilde getirelim. Ağız temizliğine dikkat edersek bir sünneti yerine getirmiş oluyoruz ve dolayısıyla bir sevap kazanmış oluyoruz. Mesela Peygamberimiz yemekten önce ve sonra muhakkak ellerini yıkarmış. Bunu Peygamberimiz yaptığı için yaparsak, ki yapıyoruz zaten.
Evet.
Bir de bu niyetle yaparsak sevap kazanıyor. Böyle bir teşvik tarafı da var bizim dinimizin, peygamberin yaptıklarını yapmaya teşvik tarafı da var. Şimdi vahiy, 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 işte tebliğ diyoruz, o ne demek?
Diyoruz ama bu nedir hocam?
O çok kısa geçeceğim onu. Önemli bir konu ama Allah'ın mesajlarına biz vahiy diyoruz. İlahi mesajlara vahiy diyoruz. Şimdi vahiy yolu Hz. Muhammed'le birlikte kapandı. Yani Allah'ın doğrudan doğruya bir insan aracılığıyla bütün insanlara mesaj göndermesi Hz. Muhammed'le sonlandı. Bunu söylemişken şunu da ekleyelim. Hz. Muhammed son peygamber bizim inancımıza göre.
Evet.
Yani bir Müslüman buna bu şekilde inanır, bu şekilde kabul eder.
Peki hocam bu Kur'an-ı Kerim'de geçen 25 peygamber de vahiy aracılığıyla peygamber olduğunu öğrendi değil mi hocam? Hepsi vahiy yoluyla
Tabii ki. Evet, hepsi Cebrail isimli melekle, yani vahiy meleği olan Cebrail'le muhatap olmuş oluyorlar. Biliyorsunuz dört büyük melekten bir tanesi Cebrail ve görevi Allah'ın mesajlarını insanlara iletmek.
iletmek.
Vahiy kısaca böyle tanımlayabiliriz.
Çok güzelmiş.
Peki şimdi geçelim ilahi kitaplara. İlahi kitaplar. Şimdi biz kutsal kitapları, yani dinlerin kitaplarını şöyle sınıflandırıyoruz. Bu tarafa ilahi kitapları koyuyoruz. Bu tarafa ilahi olmayan kitapları koyuyoruz.
Kitaplarda.
Yani beşeri kitaplar, yani insan eliyle yazılmış kitaplar. Nedir onlar? İşte Budizmin kutsal metinleri, Tripitakalar, işte Konfüçyanizmin kutsal metinleri, Şinto metinleri, ki bir ekstrada Şintoizmi uzun uzun anlatmıştık. Bunlar insan eliyle yazılmış kitaplar. Bir de konumuz olan dört büyük kitap var. Bunlara biz ilahi kitaplar, Allah tarafından gönderilmiş kitaplar demek. İlahi kitaplar diyoruz. Onlar neler? Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an-ı Kerim.
Ve Kur'an.
Tevrat kime gönderilmiş?
Kim hocam?
Yahudilere gönderilmiş. Hangi peygamber? Hazreti Musa. Zebur kime gönderilmiş? Hazreti Davud. Bir dini var mı Zebur'un?
Yok.
Yahudilere gönderilmiş.
Yahudiler.
Ama Yahudilerin ana kitabı hangisi?
Tevrat.
Tevrat. Zebur bir de Hristiyanlar tarafından da kullanılan bir kitap. Biliyorsunuz Hristiyanlar İncil'i kutsal kitap kabul ettikleri gibi Tevrat'ı da kutsal kitap olarak kabul ediyorlar. Bunun sebebi basitçe şu. Tevrat'ta günlük hayatı düzenleyecek detaylı kurallar var.
Evet.
Bunlar İncil'de yok. Yani İncil'ler için doğru bir tanımlama olur mu bilmiyorum ama daha çok Hazreti İsa'nın hayatını anlatan kitaplar diyebiliriz. Hiç kural yok demiyorum. Var elbette. Ama o detaylı kuralları biz Tevrat'ta buluyoruz. Bu yüzden Tevrat'a Hristiyanlar eski ahit, yani anlaşma demek ahit. Eski ahit diyorlar. İncil'e de yeni ahit diyorlar ve bu iki kitap, Kitab-ı Mukaddes ismiyle, Kutsal Kitap ismiyle bir kapak arasında bulunuyor.
Yeni ahit diyorlar.
Dolayısıyla bunun içinde Mezmurlar diye bir bölüm var. Zebur. Hazreti Davut'a gönderilmiş Zebur var. Arada şeyi de söylemiş olduk. İncil, Hristiyanların kutsal kitabı, Hazreti İsa aracılığıyla gönderilmiş. Bir de bizim kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim var. Hazreti Muhammed'e gönderilmiş. Kur'an-ı Kerim'in gönderilişi 22 yıl sürmüş. 22 yılı biraz geçmiş. 610 yılından 632 yılına kadar. Yani şöyle düşünmesin öğrencilerimiz.
Bir gecede gelmiyor.
Bir gecede gelmemiş ya da Hazreti Muhammed al bu senin kitabın diye verilmemiş.
Denmemiş.
Tedrici yöntem diyoruz biz buna.
Nedir hocam o?
Eğitimde de kullanılır bu. Olaylar geliştikçe ona uygun ayetler gelmiş. Yani olaylar yönlendirmemiş hoş Kur'an-ı Kerim'in çerçevesini ama toplumdaki sorunları çözen ayetler bu şekilde 22 yıl boyunca, bu aynı zamanda bir toplumun eğitilme süreci de. Çok temel alışkanlıklarınızı düşünün şahsen. Çok böyle vazgeçemeyeceğiniz, size birdenbire onu bırakın desek.
Evet hocam. Hocam mesela birden bana yemek yemeyi bırak Recep derseniz bırakamam.
Yani hiçbir şey bırakamayız değil mi?
Evet.
Hiçbir alışkanlığımızı bırakamayız. Toplumların kültürleri, inançları, alışkanlıkları yüzyıllar boyunca süren bir sürecin sonunda oluşuyor değil mi? Sen şimdi bir topluma çıkıp, evet buyurun.
O yüzden 22 yıl kısa bile hocam neredeyse aslında 22 yıl.
Aslında 22 yıl onu söyleyecektim.
Bir toplum için.
Çok kısa bir süreç. Yani
Hocam bu arada bu diğer dinlerde, diğer kitaplarda az önce bahsettiğimiz kitaplarda da bu süreyi biliyor muyuz? Bilmiyorum.
gönderiliş süreci.
Evet.
İncil Hazreti İsa'dan sonra yazıldı. Yani İsa'nın ölümünden yaklaşık 70 yıl sonra ilk İncil metinleri ortaya çıkmış. Tevrat için şunu söyleyebiliriz. Tevrat'a daha sonradan çok bölümler eklenmiş. Yani onun yazılma süreci devam etmiş Hazreti Musa'dan sonra da. Zebur için belli bir tarih, hani Hazreti Davut'la ilgili Yahudi kaynaklarında elbette bir tarih veriliyor. Ama bizdeki gibi şey değil.
Keskin bir tarih yok.
20 yıllık, 30 yıllık bir süreci kapsayan süreçler değil.
Evet.
Mesela ahit sandığı konusuna baksınlar. Hani çok böyle dallandırıp budaklandırmak istemiyorum. Çok böyle dallandırıp budaklandırmak istemiyorum. Ahit sandığı konusuna, yani bu kavramı arayarak bir baksınlar.
Meraklı olan arkadaşlar evet bakabilir.
Evet, Kur'an-ı Kerim 22 yıllık bir süreçte gönderilmiş. Mantığı da şu: bir toplumu eğitiyorsun, değiştiriyorsun, dönüştürüyorsun. Ve biraz önce söylediğiniz gibi aslında bu çok kısa bir süre.
Evet.
Çok kısa, kısacık bir süre aslında. Yüzlerce yıllık geçmişi olan toplumları düşündüğünüzde ahlak anlayışını değiştirmiş, sevgili Peygamberimiz yaşadığı toplumun dünyaya bakışını değiştirmiş, mala mülke bakışını, insanların birbirlerine bakışını, her şeyi, inancını değiştirmiş. Ya bir toplumun inancını değiştirmek kolay bir şey mi?
Kesinlikle çok zor hocam.
En zor şey belki de değil mi? En zor şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla kutsal kitapları şöyle toparlayalım. Tevrat, Hz. Musa aracılığıyla Yahudilere gönderilmiş, Musevilere gönderilmiş bir kitap. Zebur, Hz.
Davut.
Davut'a gönderilmiş bir kitap.
Bir dini yok. Yani bir dinle gelmemiş Hazreti Davut. İncil Hazreti İsa'ya Hazreti İsa aracılığıyla Hristiyanlara gönderilmiş. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed aracılığıyla bütün insanlığa gönderilmiş. Müslümanların kutsal kitabı ama. Şimdi Yahudilik için şöyle bir parantez açalım.
Nedir hocam o?
Yahudilik evrensel bir din değil. Yani muhatabı bütün insanlar değil.
Neden hocam?
Belli bir kavim, böyle bir topluluk, böyle inşa edilmiş. Yani böyle aslında Hazreti Musa dönemine baktığımızda Kur'an-ı Kerim'deki anlatımlarda evrensel bir yapısı var. Çünkü Kıptilere de, Firavun'a da, Hazreti Mısır'ın yerlilerine de Allah'a inanmaya davet ediyor değil mi? Anlatmıştık 8. sınıf videolarından bir tanesinde hikayesini. Sonradan belli bir topluluğun, kavmin, milletin kitabı olmuş. İncil evrensel bir kitap. Bütün insanlığa hitap ediyor. Kur'an-ı Kerim evrensel bir kitap. O baştan beri evrensel bir kitap. Yani İncil, Hazreti İsa Yahudilerin arasından çıkmış bir peygamberdi.
Evet.
Ki Yahudiler Hazreti İsa'ya yalancı Mesih derler. Mesih kurtarıcı demek. Yalancı Mesih derler. Biz Mesih olarak adlandırırız Hazreti İsa'yı ama Hazreti İsa'nın müjdeci bir peygamber olduğunu kabul ederiz ve buna inanırız. Neyi müjdeler Hazreti İsa? Kendinden sonra gelecek bir peygamber. O peygamber de Hazreti Muhammed. O yüzden belki de İncil'e müjde anlamına gelen İncil ismini vermişler, bilemiyoruz. Böylece dört büyük kitabı da bitirdik. Konularımızı bu iki videoda toparlamış olduk. Bir videomuz daha kaldı.
Çok güzel. Çok güzel hocam. O videomuzda ne işleyeceğiz?
O videomuzda bir bölümünde Hazreti Adem'in hayatını anlatacağız. İkinci bölümünde de kunut dualarını işleyeceğiz.
Süper arkadaşlar. O videoyu da sizleri bekliyoruz. Bu konu ilginizi çekti mi? Bizimle yorumlarda buluşun, paylaşın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hocam o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın, görüşmek üzere.